Merhaba arkadaşlar. Bugün e, yan hesabımdayım. Yan hesabımda bir sürü kutu biriktirdim yani. Şurada gö- gördüğünüz gibi bayağı kutu var işte. Kutuların hepsini bu videoda açacağım. İnşallah güzel bir şeyler gelir. İlk önce gizemli açmak istiyorum. Çok ne geldi? Hadi. Güzel bir şey var. Tabii bizim şansımız bu. Neyse buraya gelelim. Bakalım. Hop. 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 Ah be. Destansı iyi. İyi. Destansı. Yine altın. Şunu açayım. Hop hop hop. Olmuyor arkadaşlar ya. Bunları alıyorum. Hop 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 hop. Kötü. Yok be, çıkmadı. Şuradan bir efsanevi gel artık. Efsanevi gel.
Legendary.
Oo, Brawl Stars beni duyuyor herhalde. Ne geldi? Oğlum hiper şarj mi gelir ya? Ne kadar şanssızım ya. Şunu ver. Açıyorum. Hop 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 hop. Hop. Ah be. Alıyorum. Hop. Hadi be, hadi be, hadi be. Ver şuradan bir tane daha. Efsane gize. Gizemli. on iki tane şey vardı herhalde. Star vardı. Hepsini saydım ama neler çıkacak? Hadi, hadi. Hadi lan, hadi. Ya oğlum destansı verme. Tamam, bunu da açtık. Ver. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Hadi. Üf. Hadi. Hadi. Hadi be. Hadi be. Ya olmuyor aga ya. Vermiyor ki. Ve son star resmini gördüm arkadaşlar. Emeklerime karşılık bir tane hiperşarj geldi. İyi yani. Evet. Oğlum otuz altı elmasım olmuş lan. Dükkana gireceğim ya. Bir şey alabilir miyim? Bir şey alabilirsem alayım arkadaşlar. dört bin sekiz yüzden beş bine doğru kastım arkadaşlar. Siz bunu izlemezsiniz diye. Bakıyorum otuz altı elmasa ne alayım? Yorumları yazarsanız sevinirim. Bakıyorum yani ileri bir şey var mı diye. Bakıyorum. otuz dokuz elmas yapıp yani ben ilk şeyi de alabilirim bak şuradaki. otuz dokuz elmas yapıp bunun kostümünü almak da isterim yani.
Don't mess with the bull.
Arkadaşlar alayım mı almayayım mı? Almamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve ha, ne oldu lan? Çok bastı. Şimdi arkadaşlar niye yükselteyim? Bakıyorum. Aa, Mortis bile yükseltebiliyormuşum. Colt'ta hiper şarj mı yok mu? Yok, Colt'ta da yok. Aa. Sende var. Ve ben seni hiper şarjda yapıyorum. Ve arkadaşlar bir dahaki videoda bay bay.